Güncel köşe yazılarından haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Küresel emperyalizmin ve bölgesel güçlerin desteğiyle Mısır'da meşru yönetime karşı darbe gerçekleştiren Sisi'nin junta yönetimini reddeden ve meşru yönetimin geri gelmesini isteyen halka karşı 14 Ağustos 2013'te korkunç bir katliam gerçekleştirildi. Bu vahşetin ve zulme direnenlerin onur mücadelelerinin unutulmaması için bazı sivil toplum kuruluşları tarafından 14 Ağustos tarihi Dünya Rabia Günü ilan edildi. Cunta'nın gösteri meydanını her taraftan kuşatmaya alan silahlı güçleri kadın erkek, küçük büyük ayrımı yapmadan büyük bir katliam gerçekleştirmiş ve tam anlamıyla bir vahşet sergilemişlerdi. Bu katliamda resmi açıklamalara göre 278 kişi öldürüldü. Gayri resmi tespitlere göre ise büyük çoğunluğunu kadın ve çocukların oluşturduğu 1300 insan vahşice ve hunharca katledildi. Tarihe Rabia katliamı olarak geçen bu korkunç katliam, silahın gücünü kullanarak gayri meşru yoldan siyasi yönetimi gasp eden ve meşru yönetimi mahkum etmeye kalkışan juntanın bir işgal gücünden farklı olmadığını gösterdi. Junta, halkın darbeyi reddederek meşru yönetimin dönmesi talebiyle tamamen sivil yollarla sürdürdüğü direnişi bastırabilmek için günlerce tekrarladığı tehditlerinde ciddi olduğunu göstermek amacıyla korkunç katliamlar gerçekleştirdi. Öyle ki, krallar döneminde ülkeyi sömürgeleştiren İngiliz ordusunu ve 1967 Haziran Savaşı'nda Sina'yı işgal eden Siyonist işgal ordusunu bile geride bıraktı. Zalimler kendilerini güçlü gördüklerinde azgınlaşırlar. Bu onların ortak karakterleridir ve Kur'an-ı Kerim'de de bu karakterlerine dikkat çekilir. Azgınlaşmaları, onları iyice sınır tanımaz hale gelmeye yöneltirken, yaptıklarında kendilerini haklı, zulme maruz kalanları ise suçlu göstermeye çalışırlar. Zulme karşı mazlumların yanında yer alan vicdanlar arasında bir ittifak ve güç birliği oluşturmak isteyen bazı gönüllüler de çağdaş Firavun rejiminin sergilediği vahşetin unutulmamasını, zulme karşı duranların ortak tavır koymalarını sağlamak amacıyla büyük katliamın yıl dönümünü Dünya Rabia Günü ilan ettiler. Bugün zalimlerin kendilerini güçlü hissedebilmelerinin sebebi kendilerine karşı duran vicdan cephesinde yeterli bir ittifak, güç birliği ve dayanışma sağlanamamış olmasıdır. Gerçekte o zalimlerin zulüm uygulamalarına tepkili olanların, karşı duranların ve bir şeyler yapabilme arzusu taşıyanların sayısının zulme karşı düzenlenen gösterilerde meydanlara çıkanların yahut bu amaçla düzenlenen sosyal faaliyetlerin en azından bir kenarından tutanların sayısından çok daha fazla olduğunu düşünüyoruz. Sorun, tepkilerin kuvveden fiile yani pasif güçten aktif güce dönüştürülmesi konusunda yetersiz kalınmasından kaynaklanıyor.
Faaliyetin bir kenarından tutmadan, vicdanlardaki tepkiyi fiiliyata dönüştürme çabalarına öncülük edenleri yetersiz kalmakla veya başarısızlıkla suçlama hakkımız olamaz. Önce gücümüz ve imkanımız nispetinde katkıda bulunma ve destek verme sorumluluğumuzu yerine getirmemiz gerekir. Başarı oranının sürekli artmasını sağlamak için de duyarlılık açısını ve etkinlik sahasını genişletmek amacıyla katkıda bulunmalıyız. Bunun için en başta herkesin bir kişiyle ne değişir hatasına düşmeksizin, zulme karşı tavır konusunda kendisinin doldurması gereken bir yer olduğunu göz önünde bulundurması gerekir. İkinci olarak, duyarlılık çemberinin genişlemesinin sağlanması, vicdani sorumluluk taşıyanların harekete geçirilmesi için herkesin üzerine düşen bir sorumluluk olduğunu, bir kişinin mutlaka bir kişiyi kazandırması durumunda, aktif etkinlikler içinde yer alanların sayısının ikiye katlanacağını göz ardı etmemeliyiz. Böyle bir sonucun elde edilebilmesi için de bütün herkesin, başkalarının ne derece başarılı olduğuna bakmadan, önce kendisinin gerçekleştirdiği başarıyı sorgulamasına ihtiyaç var. Ayrıca unutmayalım ki, bugün zalimler güçlerini kendi aralarındaki güç birliği ve dayanışmadan alıyorlar. Zalimlerin güç birliğine karşı, zulme karşı olanların da ittifak kurmaları, bir vicdan cephesi oluşturmaları gerekir.